Sahibi vedalaşmış eşekle, ben artık kocadım, seni ele vermeye razı olamadım, salıyorum seni ormana, başının çaresine bak demiş. Bundan sonra eşek eğmiş başını, sanki anlamış hepsini, çözülmüş yular daha önceden çoktan inmiş zaten semer aylak adam aylak eşek götürmüş ormanın girişine kadar, eti senin kemiği benim diyecek ama kimseyi tanımaz, dostuna göz kulak olsunlar, olsa biri tembihleyecek, hadi git demiş. Gözleri nemlenmiş, arkasına bakmadan eşek girmiş ormana, paldır küldür ne kadar demiş gürültü yer, herkes çalıyor ayrı telden, emektar sakin gürültü kaldırmaz ama artık özgür, yemek su ne olacak, dere tepe misali kalacak yer, aha da kıvrıl şuraya demiş kuytuya, garip his özgürlük, kimse yok arkanda, kalabalık içinde yalnızsın demiş. Önce gelmiş çakal, sonra kurt, ardından sırtlan, yılan, akbaba derken bir de aslan evirmişler çevirmişler eşeği süzmüşler, bu işte bize ekmek var demişler, bir güzel oturup sıra ile eşeği yemişler. Payus Masalları video telif hakkı iki bin.